Tekirdağ'da tarlalar yerli ayçiçeği tohumuyla buluştu. İlk mahsul tarla günü etkinliğiyle hasat edildi. Trakya'da üretilen yerli ayçiçeği tohumları, Trakya Kalkınma Ajansı'nın yürüttüğü çalışma çerçevesinde farklı illerde ekildi, verimli sonuçlar alındı.
Elde ettiğimiz ürünleri e, iki, Türkiye'nin yirmi küsür iline yaydık. Oralarda yaklaşık iki yüz bin dekara ulaştırdık. Bir rüyayla, bir hayalle, bir istekle başlayan bu e, hikaye bugün burada sizin de olduğunuz bir ortamda onlarca, yüzlerce çiftçimiz Trakya'da, Çanakkale'de, Samsun'da, Tokat'ta, Eskişehir'de, Adana'da, Konya'da, hatta Şanlıurfa, Diyarbakır, ki Batman gibi illerimizde sizin ürünleriniz şu an ekiliyor ve dikiliyor.
Tekirdağ İl Tarım ve Orman Müdürü Oktay Öcal, bakanlığın yerli tohum kullanımını desteklediğine vurgu yaptı.
Biz iki bin yirmi bir yılından beri Tarım Bakanlığı olarak tarımsal arazilerin kullanımını etkinleştirilmesi projesi kapsamında yerli ve milli ayçiçek, hibrit ayçiçek tohumuna destek veriyoruz. İlk başından beri bakanlığımızın e, bu konuya bütçe ayırmasıyla e, birlikte yüzde yirmi beş üretici katkılı, yüzde yetmiş beş e, bizim bakanlığımız katkılı, hibe e, katkılı bu e, projeyi başlattık ve destekledik.
Ayçiçeği Tarla Günü etkinliğine AK Parti Tekirdağ Milletvekili Gökhan Diktaş da katıldı.
Tarımdaki tam bağımsızlık da milli tohumdan geçiyor. Milli tohumun üretilmesinden, yaygınlaştırılmasından geçiyor.
Tarlalarında ilk defa yerli tohum kullanan çiftçiler de sonuçları katılımcılarla paylaştı.
Ben de yeni ektim. Diğer tarlalarıma göre bu daha iyi.
Tarlalarda incelemelerde bulunan protokol üyeleri biçer dövere binerek hasat yaptı. Yerli ve milli tohumun yaygınlaştırılması amacıyla hayata geçirilen projede tohum şirketleri, borsalar ve üniversitelerle de işbirliği yapılıyor.